Herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim. Eylül Kumaş'tan kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum. Eylül Kumaş'ın ikinci mağazasında yine satışa sunulan birbirinden güzel ve şık, rengarenk 2 iplik, 3 iplik, şardonlu, şardonsuz penyelerimiz gelmiştir. Mağazamızda satışa sunulmuştur. Biliyorsunuz artık havalar soğumaya başladı. 2 iplik, 3 iplik şardonlu, şardonsuz penyelerden yine harika sivitler dikebilirsiniz. Eşofman takımları dikebilirsiniz. Pijamalar, yelekler, kapşonlu, kapşonsuz yelekler de harika olur. İsterseniz tabii ki farklı amaçlarda kullanabilirsiniz. Mağazamızda satışa sunulmuştur. Dilerseniz toplu alımlarda yapabilirsiniz. Yine dilerseniz metre metrede ürün alımı yapabilirsiniz. Düz renklerin renk tonları tabii birebir çıkartmakta sıkıntı yaşıyoruz ama renk tonu örneğin bu mükemmel bir pudra renk tonunda. Renk tonları burada görünen daha da güzel, daha da canlı renk tonlarında. Mağazamıza herkesi bekliyoruz. Eylül Kumaş'tan hayırlı günler.
Allah şimdi çıkacağım ya.